Bizim aklımıza hakaret etmek olur dedi.
dört Temmuz'dan itibaren bugüne kadar on
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Amerika Birleşik Devletleri'nin tırlar dolusu yardım gönderdiği terör örgütü Y P G ile ilişkisini kesmesi gerektiğine dikkat çekti.
Bu A B D ile ilişkilerde birincil konumuzdur. Y P G'nin terör örgütü olarak adını koyması lazım. Y P G ile taktik nedenlerle bir ittifak kurmak zorundaydık derseniz bunu olumlu karşılamasak bile anlayabiliriz. Ama Y P G'nin P K K olmadığını söylerseniz, hayır bu P K K değil derseniz bu bizim aklımıza hakaret etmek olur. Bunu yapmayın diyoruz. Sonuç olarak A B D'nin tırlar dolusu yardım gönderdiği Y P G ile ilişkisini kesmesi gerekiyor.
Hulusi Akar, Türk-Amerikan ilişkilerinde gelinen durumu Hürriyet gazetesine değerlendirdi. Türkiye'nin bölgesinde güçlü, etkin ve güvenilir bir müttefik olduğunu kaydetti. A B D'nin bölgede işbirliği yapacağı ülkenin Türkiye olması gerektiğini söyledi.
iki bin on beş yılında Suriye'de DAEŞ'e karşı birlikte mücadele etmek üzere A B D ile bir mutabakat planını büyük ölçüde tamamladık. Ancak son anda karar değiştirip Y P G ile işbirliği yapmaya yöneldiler. Keza Rakka'da da DAEŞ'e karşı birlikte hareket edebileceğimizi bildirmiştik. Buna da yanaşmadılar. En son Libya'da da birlikte hareket edebilirdik. Ancak bu konuda olumlu bir yanıt alamadık. Bizimle işbirliği yapmayınca ne olduğunu hep birlikte gördük, görüyoruz.
Milli Savunma Bakanı Akar, Washington yönetiminin Türk-Amerikan ilişkilerinin önemini etraflıca düşünmesi gerektiğini söyledi.